Aşkabat be.
Bir boy farkla öne geçti bu safkan. dört numarada Aşkabat ikincilikte. Aşkabat'ın yaklaşık altı yedi boy kadar gerisinde.
Burayı kazanamazsan doğru sucuk fabrikasına Aşkabat.
Üçüncülükte bu metrelerde üç numarada Yağmur Gözlü var. Yağmur Gözlü'nün bir boy kadar gerisinde bir numarada Yetim Ahmet var.
Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar efendim, mutlu pazarlar.
İkincilikte beş numarada Dalicim. Dalicim'in dört boy kadar gerisinde son sırada altı numarada Taşralı.
Ee, Ala yedili plasenin ilk ayağı koşuyor.
bin dört yüz metre start yerinde iki buçuk üç boy farkla iki numarada Sukaya önde geçti.
İsterseniz hep beraber onu seyredelim. Ee, daha sonra da Adana'da altılı analizime geçeyim.
İkincilikte dört numarada Aşkabat var.
Sizlere sunumumu yapayım efendim.
Aşkabat'ın yaklaşık beş altı boy kadar gerisinde üç numarada Yağmur Gözlü üçüncülükte. bir buçuk boy kadar geride beş numarada Dalicim. Dışında hemen bir numarada Yetim Ahmet. Yaklaşık dört boy kadar geride. Yine son sırada altı numarada Taşralı sırasıyla Safkanlar bin metre start yerine yaklaşıyor.
Bakalım şu koşuya bir.
iki numarada Sukaya liderliğini bir buçuk iki boy farkla sürdürüyor. dört numarada Aşkabat yine ikincilikte. Bin geçildi. üç boy kadar geride beş numarada Dalicim. Onun dışında üç numarada Yağmur Gözlü. iki boy kadar geride bir numarada Yetim Ahmet. Yine son sırada üç boy kadar geride altı numarada Taşralı sırasıyla Safkanlar son sekiz yüzü geçiyor. iki numarada Sukaya kaçıyor. Fark iki boy kadar. İkincilikte yine dört numarada Aşkabat takipte. Aşkabat'ın iki boy kadar gerisinde İçeride beş numarada Dalicim, dışında ise üç numarada Yağmur Gözlü var. Daha sonra bir numarada Yetim Ahmet ve altı numarada Taşralı sırasıyla atlar virajı dönüyor. iki numarada Sukaya düzlüğe bir buçuk iki boy farklı önde çıktı. İçeri doğru geldi. dört numarada Aşkabat buradan yaptığı ataklarda öndeki iki numarada Sukaya'ya yaklaşmaya çalışıyor. Daha geriden dıştan bir numarada Yetim Ahmet'in de çabaları var. Son iki yüze yaklaşılırken içeriden gelen dört numarada Aşkabat şimdi dıştaki iki numarada Sukaya'yı yakaladı ve dört numarada Aşkabat öne geçti. iki numarada Sukaya ikincilikte kaldı. Son elliye girildiğinde iki buçuk boy farkla liderliğini sürdürüyor dört numarada Aşkabat. Sukaya'nın önünde dört numarada Aşkabat kazanıyor. iki numarada Sukaya ikinci, bir numarada Yetim Ahmet üçüncü, altı numarada Taşralı dördüncü, beş numarada Dalicim de beşinci oldu.
Seni sütçü beygiri seni. Arkadaşlar yanımda da İstanbul'dan çok sevdiğim bir tane kardeşim var.
dört numarada Aşkabat Mehmet Salih Çelik'le kazandı.
İbrahim kardeşim. Misafirime gelmiş. İbrahim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Ee, sağ olsun, var olsun. Ada- Adana'da da kanalları sağlamdır arkadaşlar. Ee, herkes hoş gelmiş, sefalar getirmiş efendim. Valla yayına bizim sesimiz geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Dedim ki Aşkabat dedim, sen burayı kazanamazsan doğru dedim sucuk fabrikasına. Aşkabat bizi duymuş herhalde. Ee, sıkıntı yok. Ee, Ema, Emal, e, Baba Atırı, Bozok, babadan gelen bir safkan. Yani bu grubu bulmuşsun. Yani geçemezsen yazıklar olsun derlerdi. Ama ne hikmetse burada millet e, Yetim Ahmet oynuyor. Vallahi ya biz bu oyunları bilmiyoruz. E, gerçekten hiçbir sözüm yok. E, neyse sıkıntı yok.
Aşkabat'ın ilgililerini, Mehmet Yıldız Ekürüsü'nü buradan tebrik edelim efendim. Ee, bayağı bir mesaj geldi gerçekten. Ee, Volkan Volkan beş tutuyormuş. Dalicim tutuyormuş herhalde. Ee, Mertkan hoş geldin. Ee, Serdar e, hoş geldin. Edremitli, Edremitli Hasan hoş geldin. Yücel hoş geldin. Mehmet Özgençtürk abi hoş geldin. Volkan e, maşallah rahat rahat geldi demiş. Ee, eyvallah Volkan'ım, hoş geldin kardeşim. Ee, Mehmet abi hoş geldin. Fatih Albayrak abim gelmiş. Ee, Fatih abi hoş geldin. Sefalar getirdin. Sevgiler, saygılar, ellerinden öperim abi. Levent Ateş e, selam demiş. Mehmet Sarı, İbo Orhan nerede kardeşim demiş. Ee, teşekkürler. Menekşe abi Bursa'ya selam olsun. İbrahim Kırtay abim merhaba demiş. Birol Berber selam abim, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Ee, Mustafa Soylu selamlar demiş. Mustafa Kıvrım selam reis demiş. Teşekkürler. Erfes'te e, Aydın abim vizeden selam olsun. Vizeme kucak dolusu sevgiler. Okan Şen e, selamlar, oyun verecek misiniz Adana'ya demiş. Okan Bey vereceğim, onun için açtım yayını. E, teşekkür ederim. Oğuz Ocak, Oğuzcuğum hoş geldin kardeşim. E, hayırlı pazarlar demiş. İstanbul'u aldık içeri demiş Mehmet Sarı. E, bol şans, güle güle harcayın efendim. Levent Orhan iyi yayınlar abi demiş. Teşekkürler. Kemal Şahin e, selam, bol şanslar. Aydın Acar Adana'yı yakalar mıyız abi demiş. E, şöyle söyleyeceğim. İki tane tekim var Adana'ya. Ee, bir otuz liralık bir kupon önereceğim ama e, tabii size bırakacağım gerisini. E, nasıl yukarıda Aşkabat için e, bir söz kullandım. Bu koşuyu kazanamazsan doğru sucuk fabrikasına dedim. E, ikinci ayakta da bir safkanım var. Vallahi sevdiğim, çok sevdiğim e, Nuri kardeşim safkanı antrene ediyor. Eğer bu koşuyu kazanamazsa e, ben ya şimdi İbrahim kardeşim de bir safkan söylüyor burada. Kalem kırdım ben normalde. Ee, bana göre kazanması lazım İbrahim ama sen öyle diyorsan kupon altmış T L'ye çıkar İbrahim.
Çıksın.
Çıksın. Bravo. Vallahi çıksın diyor. O zaman ee, şöyle yapacağım. Ee, arkadaşlar neyse yorumlarımda söylerim onu size. Eee Volkan iyi yayınlar demiş. Abi süpersin, seni yeni yakaladım. Vallahi artık takipteyim demiş. <laughs> Volkan teşekkür ederim kardeşim. Murat Sapmaz selam üstad demiş. Ümit Karabiber selam abi demiş. Erkan Ayaz e, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. İbrahim Kırtay vallahi gelen mesajları okuyorum. Yorumlara geçemeyeceğiz ama yirmi beş dakikamız var değil mi İbrahim? yirmi beş dakikamız var efendim. E, yetişiriz. Hayırlısı.
Geçti bu safkan. dört numaralı Aşkabat ikinci.
Ee, Fatih Karataş selam Veysel, iyi yayınlar demiş.
Bir boy kadar gerisinde.
Teşekkürler.
Üçüncü ise
Turgay Bey birkaç gündür katılamadım, özür dilerim. Ha, gerçekten yayını ve aileyi özledim, saygılar demiş.
bir boy kadar gerisinde.
Turgay abi hoş geldin.
Dalicim'in
Medet e, bol şanslar. Bülent İnce selam kardeşim. Dün dörtlü ganyan aldım sayende demiş.
bin dört yüz metre start yerinde bir buçuk üç boy farklı Sukaya önde geçti.
Bol şans. Serdar Laf takip atımız üç numara abi demiş.
İkincilikte dört numaralı Aşkabat var.
E,
Aşkabat'ın beş altı boy kadar gerisinde üç numaralı Yağmur Gözlü ikincilikte.
nerede Serdar? Ben unutuyorum artık. Unutkanlık başladı o kadar safkanları takip etmekten kardeşim.
Bir buçuk boy kadar geride üç numaralı Dalicim dışında hemen bir numaralı Yetim Ahmet yaklaşık dört boy kadar geride.
E, çok özür dilerim. Kusuruma da bakma. E, hakkını helal et.
Yine son sırada altı numaralı Taşralı sırasıyla safkanlar bin metre start yerinden uzaklaşıyor.
E, Veysel abi e, anamızı nereye gönderdin?
iki numaralı Sukaya liderliğini bir buçuk iki boy farkla sürdürüyor.
Kaç gündür göremiyoruz. Mehmet abi köye gönderdim.
dört numaralı Aşkabat ile ikincilikte.
E, Fevzi e, Çavli iyi yayınlar demiş.
Geçildi dışarıda
Teşekkürler. Abi vize ne zaman misafir olacaksın demiş.
dışında üç numaralı Yağmur Gözlü. iki boy kadar geride bir numaralı Yetim Ahmet. Yine son sırada üç boy kadar geride altı numaralı
İbrahim vizeye gider miyiz Kırklareli'ne?
Evet, her zaman.
Taşralı sırasıyla safkanlar son sekiz yüzü geçiyor.
Her zaman. <laughs> Tamam, teşekkürler. Murat Sapmaz Üstad e, on yattı, e, ondan yattı birinci altılı demiş.
iki numaralı Sukaya kaçıyor. Farkı iki boy kadar. İkincilikte yine dört numaralı Aşkabat takipte.
E,
Aşkabat'ın iki boy kadar gerisinde. İçeride beş numarada Dalicim, dışında ise üç numarada Yağmur Gözlü var. Daha sonra bir numarada Yetim Ahmet ve altı numarada Taşralı sırasıyla
on nerede? Hangi on? Ben bilemedim. Ee, valla İstanbul analizini hiç geçmeyelim arkadaşlar. Şimdi kafamızı bulandırmayalım.
Sukaya düzlüğe bir buçuk iki boy farklı önde çıktı. İçeri doğru geldi.
Ee, Zeki Bey hoş geldiniz.
dört numarada Aşkabat öndeki iki numarada Sukaya'ya yaklaşmaya çalışıyor.
Ee, Oğuz Ocak hoş buldum abim. Bir haftadan beri vermiyorsun işlerden abim.
Daha geriden dıştan bir numaralı Yetim Ahmet'in de çabaları var.
Arada veri, e, veriyorum.
Son iki yüze yaklaşılırken içeride şimdi dıştaki iki numaralı Sukaya'yı yakaladı.
E, ama izleyeyim, hakkını helal et demiş. Teşekkürler. Selim Bey selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Veysel kardeşim emeğine sağlık, bol şanslar, şansını arayanlara demiş.
İkincilikte kaldı. Son dereceyi bitirdi.
Teşekkürler Selim Bey.
Lider
E, Kuamene de Grande iyi söyledin abi. Takip atımız demiş.
Sukaya'nın önünde dört numaralı Aşkabat kazanıyor.
Valla e, ben Safkan'ı gördüm.
Sukaya ikinci, bir numaralı Yetim Ahmet üçüncü, altı numaralı Taşralı dördüncü, beş numaralı Dalicim de
Dedim ya kafam o kadar çok dolu ki. E, şimdi Kuimene Grande'yi de alırsak buraya kupon doksan lira olur.
Mehmet Salih
Bizi topa tüfeğe tutarlar. E, o zaman nasıl yaparız? Madem sen hatırlattın. E, şöyle yaparız o zaman. İbrahim e, kardeşim de e, ikinci ayakta bir safkan söyledi. Neyse ben sunumuma geçeyim de. E, şimdi ikinci koşu e, dört yaşta Arap, dört yukarı Arapların şartlı beş bin dokuz yüz metre çim pist. Abi bu koşu koştu ya. Valla Aşkabat <laughs> diyecektim, az kaldı. Aşkabat kazanır ikili oynayayım falan diyecektim. Neyse özür dilerim. Ee, onu yayın yayına girdim mi girmedim mi vallahi bilmiyorum. Aşkabat için bir iki kelime bir şey söylemiştim. İnşallah yayına düşmemiştir. Neyse biz iki yaşlı İngilizlerin maiden koşusuyla bin iki yüz metreyle başlayalım. Şimdi ya İbrahim kardeşim normalde e, banko ile girelim abi dedi. İbrahim dedim kim dedim. Abi dedi Pe, Pe, Papa Clem'i dedi burada dedi zor geçerler dedi. E, Papa Clem dediği safkan da altı numaralı Ranfor İlayda. İbrahim dedim ben her zaman Adana'da ilk ayakları sıkıntılı görürüm dedim. Ben dedim burada dedim Açık ve ne konuşayım dedim. Siktirdeki Gold'u yani Talipan dedim. iki numara dedim. Ben dedim bir tık ondan yana gönlüm dedim. Hemen dedim arkasından dört numaralı e, Emrah Sincan'la e, Emrah Sincan'la bu koşuya girecek olan e, Barudi temsilcisi var. Muntiket Baba Kısrağı'ndan gelen bir safkan. dört numaralı Beautiful Warrior. E, bu iki safkan bir tık böyle hani altı numara Run for İlayda. İbrahim favori mi çıkar safkan?
Favori çıkar.
Favori çıkar. Ee, İbrahim kardeşim vallahi favori çıkar diyor. Arkadaşlar şimdi bakın. E, İbrahim'den yana ya, şansımızı kullanalım dersek altı numaralı Run for İlayda'yı kuponlara tek atalım. Ha yok derseniz dediğim gibi iki numaralı e, Darabir Masra ve dört numaralı Beautiful Warrior. Yani ben bu iki safkanı çok tutuyorum. Neden? İlk ayak bende her zaman sıkıntı biliyorsunuz. E, size bırakacağım e, burayı. Bilginiz olsun. İkinci ayak e, dediğim gibi yukarıdaki Aşkabat için e, buradaki safkanım şimdi. E, buradan Nuri kardeşime de selam olsun. E, The One Light e, Gazi şampiyonu Yücel Bilik. Baba Kısrak baktığınızda baba hattına yani Duty Free. E, kim safkan? Emrah Sincan. dört numaralı Demirkurt. Bakın artık Demirkurt e, dört yaşında. Ya gerçekten dört yaşında. Aslında bence bugün e, istenilen kıvama geldi. Kilosu da elli dört kilo. Sadece bu koşuya kulaklıkla girecek e, safkanımız. Ben dört numaralı Demirkurt aslında sizlere banko tek olarak önerecektim. Vallahi yukarıda Aşkabat'ı önerecektim. Kusura bakmayın, yayına geç girdik. İbrahim'le biraz e, analiz sohbet yaptık arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şimdi
Yarış başlıyor.
yarış başlayacak diyorsun İbrahim. yirmi dakikamız var. Ee, İbrahim seni şöyle yanıma alabilir miyim? Gel kardeşim.
Aman abi beni sakın.
Gel buraya.
Aman abi.
İbrahim.
Abi yok.
Ya rica ediyorum gelir misin? Gel kardeşim. Bültenini de al. Bültenini de al. Ee, gel kardeşim buraya. Şimdi seninle e, arkadaşlar İbrahim kardeşim de e, burada. Şimdi İbrahim'le bir ortak e, Adana'ya bir kupon çıkaracağız. Şimdi İbrahim ben kafada senin söylediğin altı numaralı Ramfor İlayda'yı e, senin önceliğinle küçük oynayanlara tek sundum. Rakip olarak da iki numaralı Daramir Masra ve dört numaralı Beautiful Warrior önerdim. Bu üç safkan da buraya hem fikir miyiz kardeşim?
Yazabilenler Schneider'ı da eklesinler.
üç numaralı Schneider.
Evet.
Koşunun bombası mı diyorsun?
Rakibi bence o.
Oo, büyük iddia geldi. Vallahi Schneider dedi. Bir şey demiyorum. Ee, o zaman buraya bir üç numara Schneider soru işareti yapalım. E, ikinci ayakta hem fikir miyiz? Ben şimdi Demirkurt söyledim. Rakip olarak da sen abi Kerem ile çok koşar dedim bu mesafeyi.
Evet.
E, Kerem Eyle'ye baktığınızda bir Scarface temsilcisi. E, gerçekten etkili koşar. Baba Kısra Leumen. E, Velat Demir de bu safkana biniyor. E, dört yaşında Demirkurt'la aynı yaştalar. E, bir de benim burada takip safkanım var. Sağ olsun e, kardeşim hatırlattı Mücahit Bayır'la Kuymine Grande. Hatta ben bu Kuymine Grande'yi sana sordum. İbrahim ne yapar dedim. Abi dedim bu grupta bir tık zor dedin. E, burayı o zaman e, dört altı üç şeklinde geçsek senin için e, nasıl olur?
Ben yedi numara Secret Blood'dan Summer Predators'da yazılmasını tavsiye ederim.
yedi numara Secret Blood ve dokuz numaralı Samir Pictures diyorsun. Valla İbrahim bu kupon e, ben alışık değilim. Kupon geniş olacak. E, ama kafada isteyenler altı numaralı Run for İlayda'yı e, tek atabilirler diyorsun sen.
Evet.
Senin şahsi kuponunda altı numara tek mi İbrahim?
Tek.
Tek diyorsun.
Evet.
E, tamam. Rakip olarak yazsan ne yazarsın?
üç numara yazarım.
üç numara Schneider yazarsın.
Evet.
Ya sen çok tehlikeli bir oyuncusun <laughs> İbrahim valla. Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli bir e, oyuncu. Bayağı da bir mesaj geliyor İbrahim. Buradan bakabilirsin kardeşim. Esimacığım hoş geldin kardeşim, prensesim benim. İbrahim Bey altı tek bir tek giriyorum demiş. E, uygun mudur sizin için demiş. E, Mehmet Sarı <laughs> Menekşe Bey.
Ben biri ben biri beş hafta yazmadım kendi altılıma.
<laughs> İz bırakanı değil mi?
Evet.
Yani arkadaşlar bence de yani artık şartın handikapını doğru. Kusura bakmayın arkadaşlar. Adana'dan Hüseyin Boğa ustam aradı. Canlı yayında olduğum için e, reddetmek zorunda kaldım. Hakkını helal etsin. Hemen geri dönüş sağlayacağım. E, ikinci ayakta o zaman sıralamamız bu şekilde. E, ben kazanırda dört numaralı Demirkurt tutuyorum. E, rakip isteyenler altı numaralı Kereme ile üç numara takip atımız Kuymena Grande. E, İbrahim kardeşimle yedi Secret Blood ve dokuz numaralı Summer Pictures dedi. Abi bir çarpı atarlarsa iyi olur dediler. Günün beşinci koşusu üç yaşlı Arapların şartlı dört bir koşusu. Vallahi hani e, İbrahim sözü sana bırakayım ben burada. Senin yorumunu alayım kardeşim.
Ben bu koşunun çok hızlı geçeceğine inanıyorum.
Evet.
Araplarda da bir ikrası görüyorum. sekiz numara Çölde Çay.
Çölde çay sekiz.
Ee, benim birinci atım.
Evet. Tamam.
Buranın dört sekiz Kayan Berze, Berzek'ten geçilmesini tavsiye ediyorum.
Tamam. Tamam. sekiz, e, dört, e, iki at. Üçüncü bir atın olur mu İbrahim?
Yok.
Yok. E, arkadaşlar İbrahim'in kardeşimin e, buradaki tercihi e, sekiz numaralı Çölde Ay e, ve dört numaralı Kaiserberg dedi. Vallahi ben de burada açık konuşayım. E, net olacağım. E, normalde küçük kuponlara isteyenler dört numaralı Kaiserberg'i e, tek oynayabilirler. Kaiserberg yavrusu Baba Kısrak Özgün An'dan gelen bir safkan. Büyük bir ihtimalle Necmi Altın bu safkan için koşuya e, Adana'ya geldi. Ee, İbrahim şöyle biraz seni alalım, seni göremiyorlarmış kardeşim. Şimdi ben normalde e, dört numaralı Kaiserberg'i aslında tek tutuyorum alternatif kuponlara. Ama koşu şartlı bir koşu. E, dört baktığınızda handikaplarda genelde hani burada bir ikinci safkanın dışına çıkmaması lazım. Ben normalde geniş oynayanlara dört numaralı Kaiserberg, rakip olarak iki numaralı Çakırlar Efesi, üç numaralı Demir Yapan, beş numaralı e, Kırat Kızı ve altı numaralı Metropolü de değerlendirin derim. Ama küçük alternatif kuponlara dediğim gibi dört numaralı Kaizenberg'i tek olarak öneriyorum efendim. altıncı koşu İbrahim üç yaşlı İngilizler handikap on altı bin sekiz yüz metre çim pist. Buradaki yorumunu alayım kardeşim.
Yarışın hızlı geçeceğine inanıyorum.
Evet.
Doğukan e, Akyavuz'dan çok iyi atlar biniyor.
Evet.
İnanıyorum ki bugün yarış hızlı geçecek.
Evet.
Doğukan kazanmasını görüyorum.
üç numara İsa Akyavuz, e, Doğukan diyorsun.
Evet.
Bu Stranger temsilcisi bir safkanımız.
Evet. Efe'lerin Efes'i de sonlardan sert geldiği için e,
Evet. Mücahit Bayır'la.
Mücahit Bayır'la yani bu ayağı kısacası iki üç dört beş geçersek rahat bir yarış izleriz ama ufak oynayanlar üç numara Doğukan'ı tek yazabilirler.
Yani rakip olarak Efe'lerin Efes'i ve iki numaralı Ataberk dedin.
Atı. Evet.
Ee, İbrahim'in kardeşimin sıralaması üç, e, dört, iki şeklinde olacak arkadaşlar. Vallahi benim de sıralamam burada arkadaşlar. beş safkan aldım. Yani e, benim sıralamama gelirseniz e, beş numaralı Ronick Thunder, e, üç numaralı Doğukan, e, bir numaralı Serveryon, iki numaralı Ataberk ve de üç numaralı Doğ, e, dört numaralı Efe'lerin Nefesi şeklinde olacak. E, bilginiz olsun arkadaşlar. İbrahim yedinci koşu üç yaşlı İngilizler şartlı beş bin üç yüz metre kum pist kardeşim. Buraya ne dersin?
Bu yarışın da hızlı geçeceğine inanıyorum.
Evet.
Hatta büyük bir ihtimal koşunun liderliğini alacak.
Evet.
Sürat, sürat, süratli bir şekilde gidecek yarış.
Evet.
Langfield arkadan takip edeceği için bence dışarıdan başka bir gelen at olmayacak.
Evet.
dört iki arasında çok rahat geçeceğine inandığım bir yarış.
Yani dört numara Süper Tuna'yı mı bir tık e, öne aldın Neti Vekan'ı?
Evet.
Şimdi baktığında Neti Vekan tam bir çimci. E, Nur Sultan e, hiçbir bilgim yok. Gerçekten bilmiyorum Baba Kısra. E, ama şimdi ben de buradaki tekim arkadaşlar Bankom Mehmet Salih Çelik'le bu koşuya girecek olan Muntiket, Baba Kısra, Expedition, Zirvecan'dan anne hattından gelen iki numaralı Like Flint benim bankom tekim ama İbrahim kardeşimin ilk atı dört numaralı Süper Tuna e, ve iki numaralı Like Flint grup ayırır dedi arkadaşlar. Bilginiz olsun, benim bankom tekim iki numaralı Like Flint, İbrahim kardeşimle dört numaralı Süper Tuna ve iki numaralı Like Flint'te güzel bir koşu seyrederiz dedi. İbrahim son koşu, e, yaklaşık bir on beş dakikamız var. dört yukarı Araplar handikap on beş bin beş yüz metre kum pist, mesajlara da bakalım. Ee, abi selamlar, bol şanslar demiş. E, Simay e, Hasan Boğacan'dır demiş, teşekkürler. Emre Temiz e, abi teşekkürler. Erkan Özyurt dört yedi yazdım üstad demiş. Rezat, Reşat Bey ne demiş? Hadi Veysel Taşçı bitir şu işi demiş. Teşekkürler. Erdal Bey ne demiş? Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar canlar demiş. Teşekkür ederiz. E, Menekşe abim ne demiş? Sevgili İbrahim Bey biraz kilo versen koca kayaya benziyorsun demiş. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ee, teşekkürler Mehmet abi. Ee, Oğuz Ocak ne demiş? Ee, üç filinta kaçak abim, o da sıkıntılı olabilir. E, yeterli gibi duruyor abim demiş. Teşekkürler. İbrahim Metin Yalı ne demiş? Emeğinize sağlık. Bol şanslar kardeşim demiş. Çok çok teşekkür ederim. Mesaj atan, e, beğeni atan herkese sonsuz kere teşekkürlerimiz olsun ustacığım. Ustad telefonunu yazabilir, yazar mısın demiş. E, hemen söyleyeyim telefonumu: beş yüz otuz beş altı yüz on iki yirmi beş altmış üç. beş yüz otuz beş altı yüz on iki yirmi beş altmış üç. İbrahim kardeşimin telefonu istiyorsanız kendisi burada, sorabilirsiniz efendim. Atla at yarışı ile ilgili sorularınız varsa yöneltebilirsiniz. İbrahim, son koşuya geldik. E, dört yukarı Arapların handikap e, on beş bir koşusu. E, koşu bin beş yüz metre kum pist. Burada sözü sana bırakayım ben kardeşim.
Son koşu çok itirazsız hayvanlar. Ee, son e, mesafeden dolayı da atların çoğunun start problemi var zaten.
İstikrarsız, evet.
Hayadelenlen üst sayının.
Evet.
Arızalı olduklarından eminim.
Evet.
Yarışın da Koptu Kaptar'dan başta kafa, evet, ona, ondan kafa alacaklarına inanmıyorum.
sekiz numara Kop Kaptar. Evet. Emrah Sincan. Tamam.
Bu yarış hızlı geçeceğine de inanıyorum.
Tamam.
Koptapkar'ı birinci at tutuyorum.
sekiz numara Kop Kaptar ilk atı arkadaşlar İbrahim'in, Fidan kardeşimin. Evet.
Rakip arayanlar üç ve beş yeterli.
üç numaralı Poyraz'ın Mert Gökalp Arslan'la ve beş numaralı Feyyat Baba bu koşuyu üç safkanla geçtiğin yeterli olacağına kanısındayım.
Yeterli. Eminim.
İbrahim, sıralı ikiliye bakar mısın? Ne dedik? Aşkabat Sukaya dedik. on altı kırk arkadaşlar, şu ikili, sıralı ikili on altı buçuk lira para vermiş. İbrahim kaç tane aldı?
<laughs> Oynayamadık.
<laughs> Vallahi, vallahi oynayamadık dedi. Arkadaşlar yemin ediyoruz oynayamadık. Yani şunu elli tane yüz tane <laughs> bitmiş ikili <laughs> bir, bir tane oynamıyor.
Oynayamadık.
Ya neyse, bir şey demiyorum. Ee, arkadaşlar vallahi benim sıralamam burada açık ve net söyleyeyim. Ee, kazanırımdaki safkan Halef katı ile yedi numaralı Son Toşur. Ee, ikinci sıradan aldığım safkan e, üç numaralı Poyraz'ım. Ee, daha sonra altı numaralı Direk Bey. bir numaralı Çakmak. E, beş numaralı Feyyat Baba. E, ve de son olarak sekiz numaralı Kor Kaptar şeklinde olacak. E, benim de buradaki sıralamam. E, Adana gerçekten e, kolay bir program gibi gözüküyor ama gerçekten e, zor bir program gibi geldi. İbrahim, sence bu oyun para verir mi?
Bence verir. Şu son, son koşudaki yedi numarayı son toşuru da geniş oynayanlar değerlendirebilir.
Evet.
<laughs> Bu atın bazı sorunları giderildi.
Giderildi. Bugün güzel koşar değil mi?
Bugün çok güzel koşabilir. Onu da ilave etmenizi tavsiye ederim.
Evet. Toşur Volga iki. Volga ikiyi hatırlarsınız arkadaşlar. Bizim Vera'dan e, baba kısraklar, kardeşler arkadaşlar. yedi numaralı e, son Toşur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben zaten ilk kafas, kafadan kazanırdı önerdim Safkan'ı. İbrahim neden üç hatta önermedi diye vallahi kendisine soracaktım. E, son anda bir şey gördü Safkan'da. Bana da teşekkür etti. E, sağ olsun kardeşim. Arkadaşlar e, Adana bizden bu kadar.
E, Veysel'im çok ata on biri ekle kardeşim son ayakta demiş. Teşekkürler. Abim benim e, mesajları okumuyorsun demiş Osman Subakan. Osman abi görmedim. Fatih Başkan altı yüz elli oyunda son ayakta sekiz tek dedi demiş. E, Fatih Başkan'a bol şanslar efendim. Selam olsun. Buradan e, Hüseyin Boğa ustama da hemen şimdi arayacağım. E, yanlış anlamasın beni. E, herkese mutlu akşamlar. Herkese bol şanslar diliyorum efendim. İbrahim çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Herkese bol şanslar, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
E, yayınıma katıldı kardeşim. Kırmadı beni. Misafirim olarak da geldi sağ olsun. E, herkese mutlu akşamlar. Bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Kuponlarınız gişe olsun efendim. Allah'a ısmarladık. Sevgiler, saygılar. İbrahim bir şey diyor musun?
Bol şans herkese, hayırlı akşamlar.
Allah'a ısmarladık efendim.